Oğuz Aslan'ın ilk videosunu izleyeceğiz. Yani Oğuz Aslan birçoğunuzun bildiği gibi Minecraft videoları çekiyor. Ben de Minecraft'a bayılıyorum ama oynayamıyorum. Evet, ben de ona göre izliyorum. İlk videosu Lucky Wars videosuymuş. Hadi bakalım bir videosuna böyle giriş yapalım. Videoya da güzel giriş yaptım arkadaşlar. Güzel enerjik bir giriş yaptım ve şimdi sizin de karşılığında buna kanalımıza abone olmaya ve like atmayı ve videoyu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, hadi bakalım açalım. Böyle Oğuz Aslan bildiğiniz gibi uy uy tiplerinden yani. <laughs> Ben de ilk defadır izliyorum arkadaşlar ilk videosunu. Hadi bakalım. <clears throat> İlk videosu mavi slime'la olmuş.
Merhaba gençler, bugün Minecraft'taki
Merhaba.
Evet, bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hemen olayı anlatıyorum size.
Girişler efsane yani. Hep Oğuz Aslan girişi süper olmuştur. Arkadaşlar biraz internet zayıf.
Merhaba gençler, bugün Minecraft'taki Wars oynuyoruz. Yanımda Aykut var.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar şimdi hemen olayı anlatıyorum size hiç vakit kaybetmeden. Biz Aykut kardeşini öldürdü.
<laughs> Slime mıydı lan o?
Onu geç. Arkadaşlar bugün Lucky Wars adlı bir şey yapacağız. Bilmiyorum, daha önce yapan oldum, benim öyle bir aklıma geldi. 32'şer tane Lucky Block aldık. Bunlarla işte kıracağız, açacağız, kıracağız. Çıkan ne çıkıyorsa artık bahtımıza onlarla vs atacağız. Gördüğünüz gibi arenadayız. Taraftarlar falan var. Ya var, bizi izlemese de var yani. Var, olur. Her neyse. Bu arada 10'ar tane biftek aldık arkadaşlar birbirimize. Yani onda da var.
Aynen.
O 7 tabii.
Ben de 7 tane kaldı.
<laughs> Ben de 8 tane var. <clears throat> Ben direkt koydum abi.
Tamam, ilk sen, sonra ben.
Tamam ilk sen sonra ben.
Biraz uzaklaş. Sen de koy. Ben dur bir fikrim var abi. Şöyle.
Sırayla mı?
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane koy şimdilik.
Arkadaşlar biraz video düzeldi şimdi.
Ben başlıyorum.
Aynı geriye mi? Aynı şekilde.
Abi. Rastgele açacağım.
Tamam hadi başla.
Ay. Bunlar ne? Evcil.
Kedi çıktı la, bende de çıktı, aynısı çıktı.
Aa, aynısı mı çıktı? Bunlar evcil abi.
Evet şans.
Vurunca saldırıyor mu?
Yok kanka bunlar saldırmıyor. Bu arada bana şey çıktı lan.
Bunlar zevkine.
İksir falan çıktı ikinciden.
Açtın mı? Dur. Abi bana çiçek çıktı.
Bana obsidian çıktı.
Dur bekle abi.
Ay kocaman bir slime çıktı lan.
Oh, bu ne lan?
<laughs> Kardeş çıktı. <laughs> Gel lan buraya.
Abi bekleseydin senin kırdıklarını da göreydim. Gel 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 benim yanıma.
Kanka öldüm ya. Ana nerede doğdum lan, dur.
Dur spawn point çekeceğim. Direkt. TP attı bana.
Ben de çekeceğim. Oğlum bunu öldürmemiz lazım. Bu ne lan? Defol git buradan.
Aykut abinin sesi daha iyi geliyor.
Kanka şey alsana.
2 saniye peaceful alıyorum.
Barışçıl alıp şey yap, silinsin. Aynen hemen silinsin, tekrar şey yapalım. Heh, çok iyi.
<clears throat> Şimdi dur bekle, kolaya alacağım. Kolay neydi abi? Easy mi? Aynen aynen tamam.
Easy oğlum işte.
Hayır yani o kodda nasıldır bilmiyorum. Bekle eşit olalım. Benim de son bir tane kalsın. Oo, enchant table. Bakalım ya level verirse belki basarım vallahi, ben hiç acımam. Sandık çıktı.
<laughs> Kanka bak benden ne çıktı? Bu ne abi?
<laughs> Abi nesin sen?
<laughs> Bu ne lan? Şansıma sokayım ya. Çıkan şeye bak.
Abi.
Aa seni takip ediyor. Abi hiç düşmeden hareket ediyorlar.
Ama.
Kopat lan bunları dur.
Oo, bana golden iki tane enchli, iki tane de enchsiz golden apple çıktı.
Oo sana iyi bir şey çıktı.
Hadi hadi kur, 5 tane daha kur.
Tamam dur.
Başla abi.
Bu ne lan, büyü masası çıktı.
Kır, dur bekle ben kırıyorum. Bu ne abi? Al işte blokla dolu bir şey. Ne çıktı? Çiçek.
Çiçek.
Oo bana yaylı ok çıktı.
Gene büyü masası.
Bana yaylı ok çıktı.
Ya abi bana hiç savaşmak için bir şey çıkmıyor.
Abi ne yapıyor bunlar? Üstüne zıplıyor.
Ne bileyim lan, psikopat tecavüz ediyorlar beni.
Aa Lucky, dur Lucky Village diyor. Abi elmasımız yok ki ya. Çıkarsa çeviririm valla.
Çok gereksiz item var. Şuraya atıyorum ben.
Abi 17 tane diamond olsa var ya mahvederim seni. Gerçi o kadar iyi değil.
Vallahi.
Servet mervet veriyor. Merdiveninden tut. Bloğuna kadar her şey çıktı. Ama bende yaylı ok da var ya. Bilmiyorum.
Tamam.
Bence arkadaşlar biz sona yumruk vs kalacağız ama bakalım. Yani inşallah öyle bir şeyler olur.
Hadi şu 3 taneyi de kır artık.
Ha ben onu unuttum onları, pardon.
Seni bekliyorum.
O bismillah.
Oha! O ne lan? Çarptı. <laughs> Ne çıktı lan oradan? Nasıl bir creeper o?
Abi Creeper mıydı neydi bilmiyorum ya. Direkt vurdular alnımın çatına.
Of! Yukarıdan var ya kafana böyle şimşek çarp.
Yemek. Oo gene golden apple.
Sen bittin Aykut.
Büyü masası çıktı ya.
Geç diğer tarafa dön Aykut, burası patladı.
Kanka ben direkt kırmaya başladım, sen de
Oğlum senin yavruların var gibi gözüküyor.
Ya aynen oğlum, bir defolun gidin lan şuradan. Rahat. Aa oha ne çıktı ya?
Abi.
Çıkana bak abi, tek yedi.
Abi biz buna ne yapacağız?
Şey yap oğlum işte, tekrardan barışçıla sonra kolaya çek.
100 canı var ya. Kolay kolay değil olmaz. Peaceful. Easy, tamam aldım easy'yi. Sen git diğer şeylerin yanına. Abi bu ne?
Tamam iki tane var. Oo güzel şeyler.
Ay okla vurdum yanlışlıkla, pardon. Sen el al.
Baya güzel şeyler var. Tamam
Abi bana baksana.
Ender incisi çıktı. Bu ne lan?
Rengarenk
Renkli renkli. Çok güzel oldu. Hadi kır sen.
Oo elmas elmas iron falan hepsi çıktı.
Ben diziyorum ya hızlı hızlı.
Biz abi diğer Oma uf Aykut.
Ne çıktı? Bu ne lan?
Bana zırh da çıktı.
Ha. Bana yay da çıktı. Bana da çıktı zırh da zincir benim ya.
Abi bu ne? Abi kuyu çıktı. Dünyadan aşağı düştü. Ne yaptın abi sen?
Kanka işte delik oldu, tuzağa düştü.
Senin şey var, kırmayacağım ben. Dur. Şurayı kapatıyorum. Dur, bunu kapamasın. Toprak var. Burayı kapatıyorum. Sana şimdi Lucky Block'tan Lucky Block'tan düşenler şey olmasın, aşağı düşmesin.
Tamam.
Hasar koruması 3 var. Ateş koruması falan.
Biraz öne veriyorum.
Abi sen ne yaptın? Abi biri hapse aldı. Abi yıldırım yıldırım.
Öldün kanka öldün. Tuzak o.
Harbi misin ya?
Aynen.
Yalan oldu. Neyse, seninkilerden ne çıktı? Bitti mi? Şeyler?
Kanka blok falan çıktı ya. Yok daha var.
Dur bekle. Gel ve ilk önce benimkileri bitirelim.
Tamam hadi sen hızlı hızlı yap.
Çürük et. Davut. Ay. Abi benim kılıç kırılacak. Yok, kırılmasın. O şey de çıktı. Abi ne oldu bana? Kör oldum, bir şey oldu. Oğlum zombiler var etrafımda. Aykut. Lan koyun bile önüme geçiyor.
Kanka.
Süper oluyor, sen yoksun. Neredesin? Yardım et.
Oğlum öldüm öldüm. Seni çıkardı yaratıklar öldürdü beni. Ne yapayım?
Harbi misin? Dur beni de öldürsün.
Kılıcım yok bir şey yok. Evet.
Bana
Şey yap işte ya. Tekrardan al barışçı da şey yap. Çok kalabalık lan burası. Bayağı bir çıkmış.
Fazla yani. Aykut.
Aynen.
Full set oldum ben abi.
Kanka benim zırhım yok ya.
Baksana bana.
Zırh eksik bende.
Altın oldum. Kılıcım bile altın.
Oo. Hadi hızlı hallet de ben de açayım. 7 tane daha var.
Çıktı. Elma.
Benim chest'te saat çıktı,
Için 7 tane daha var.
7 tane daha var.
elma. Kılıcın yoksa benim chest'te balta var, al istiyorsan.
Yok kanka öyle olmaz.
Yok kanka öyle olmaz.
Sana çıkan sende, bana çıkan bende.
Sana çıkan sende, bana çıkan bende.
Aha bana iki tane kutu çıktı.
Lan gene bir şey vuruyor bana.
Lan gene bir şey
Ah!
Zombi çıkarmış.
vuruyor bana.
Aşağıya düştüm, aşağıya düştüm.
Zombi çıkarmış.
Abi biz var ya kapışamayacağız ha.
Ben zombi ölüyormuşum burada.
Ben zombi ölüyormuşum burada.
<laughs> Delik açtı kanki, ben delikten aşağı.
Abi kılıç çıkmıyor ya.
Abi kılıç çıkmıyor ya.
Ejderha yumurtası var bende, ejderha salayım mı ejderhayı?
Arkanda örümcek var, bilmem yani ne yapıyorsan yap da.
Arkanda örümcek var, bilmem yani ne yapıyorsan yap da.
Abi cadı da varmış.
Cadı da varmış.
Toprak moprak var mı sende bir şey ya? Şurayı kapat da itemler düşmesin.
Toprak var mı sende bir şey ya? Şurayı kapat da
Gerçi
Yok kanka.
itemler düşmesin.
Yok kanka.
alırım ya.
Blokları attım ben ya.
Blokları attım ben ya.
Aa, ahtapot çıktı la.
Ahtapot çıktı la.
Aa creeper sakın.
Aa Creeper sakın.
Ha iyi lan, şeyi Lucky Block'u patlatmadı.
Ha iyi lan şeyi Lucky Block'u patlatmadı.
Abi bir tane şey boşa gitti.
Abi bir tane şey boşa gitti.
Abi bu cadı da beni
Ne?
Cadı da beni patlatıyor.
patlatıyor. Abi bak ne oldu biliyor musun?
Lan öleceksin orada, öleceksin.
Lan öleceksin orada, öleceksin.
Barışçılar.
Barışçıla.
Sana olanı söyleyeyim mi Aykut?
Sana olanı söyleyeyim mi Aykut?
Şeyde kuyu oluştu.
Gördüm kanka zaten.
Kuyu oluştu, bir tane blok boşa
Gördüm kanka zaten.
Bir tane blok boşa gitti.
gitti.
Tamam ben kırıyorum bak, son 7 tane kaldı, dizdim, kırayım hepsini istiyorsan.
Tamam ben kırıyorum bak, son 7 tane kaldı, dizdim, kırayım hepsini istiyorsan.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam tamam sen kır.
Tamam tamam sen kır.
Bu ne lan, şey çıktı.
Bu ne lan, şey çıktı.
Ne bu şey var ya, Dragon'un yumurtası çıktı, ne alaka lan bu?
Ne bu şey var ya, Dragon'un yumurtası çıktı. Ne alaka lan?
Bende de var o.
Bende de var o.
Abi bende steklerce yemekler var.
Abi bende steklerce yemekler var.
Steklerce yemekler. Abi bırak peşimi.
Steklerce yemekler. Abi bırak peşimi.
Gerçi dur, bizim şeyimiz bitti.
Gerçi dur bizim şeyimiz bitti.
Lucky Block olayı bitti. Ben peaceful alıyorum abi.
Lucky Block olayı bitti. Ben peaceful alıyorum abi.
Kanka bana kılıç çıkmadı ya.
Kanka bana kılıç çıkmadı ya.
Of.
Of.
Atayım mı?
Harbi çıkmadı yani.
Harbi çıkmadı yani.
Atayım mı?
Atayım mı? Atayım mı?
Yok kanka yani yay var elimde, mecbur yayla kapışacağım.
Yok kanka yani yay var elimde, mecbur yayla kapışacağım.
Al al kılıç attım, kılıç attım.
Al al kılıç attım, kılıç attım.
Tahta kılıcı zaten.
O
Tahta kılıç zaten.
O vallahi iyi aldım.
vallahi iyi aldım.
Sıkıntı yok ya, o kadar da şey değil.
Yok ya o kadar da şey değil.
6 tane diamond'ım var ama crafting'imiz olmadığı için.
6 tane diamond'ım var ama crafting'imiz olmadığı için.
Ben abi bildiğin 32 tane şans bloğundan bir tane kılıç.
Ben abi bildiğin 32 tane şans bloğundan bir tane kılıç.
O bismillah <laughs> korktum abi.
Korktum abi.
Kanka ben bu oku beceremiyorum.
Bak savaşıyorlar şimdi.
Kanka ben bu oku beceremiyorum.
Ben elimden geldi.
Elimden geldi.
O bismillah <laughs> korktum abi, ne yapıyorsun?
<laughs> Taktik kanka. Oğlum dur lan, kaçır, arada bir kaçır.
Taktik kanka. Oğlum dur lan, kaçır, arada bir kaçır.
Oyun korudu beni.
Oyun korudu beni.
Yapma şunu.
Yapma şunu.
Neyse arkadaşlar, böyle bir video işte. İlk videosu Lucky Wars olmuş. Yani Minecraft Lucky Wars. Yani hep Minecraft çekiyor yani. Evet. Burada bizim videomuz biter. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sağ olun.